Okullarımız değişti. Şimdi sıra sınavlarımızda. Bilgi Çağı Yetenek Tanılama Sınavı. Birinci sınıftan yedinci sınıfa kadar tüm sınıf düzeyleri için yeni nesil değerlendirme. Yalnız bilgiyi değil, zihinsel becerileri, etkili akıl yürütme becerilerini, eleştirel düşünme yeteneğini günlük hayat problemleriyle ölçen yeni nesil bir değerlendirme olan B Y T S, ana dil becerisi, matematik, fen bilimleri, İngilizce alanlarında Bilgi Çağı Okulları öğretmenlerinin desteğiyle hazırlanan farklı soru formatlarına sahip disiplinler arası sorularla iç içe geçen kazanımları bulundurur. Yeni nesil hayatın içinden sorulara sahiptir. Klasik ölçme araçlarından bağımsız ölçme araçları içerir. B Y T S'de okulların yarıştığı, öğrencilerin sıralandığı ve ortalamalarına göre birbirleriyle kıyaslandığı rekabet ortamı yoktur. Ücretsiz sınavımıza internet sitemizden başvuru yapabilirsiniz.